Herkese selam. En son Kur'an-ı Kerim'de Araf Suresi 26. ayette kalmıştım. Şimdi 27. ayetten anlatmaya devam ediyorum. Ey Ademoğulları! Şeytani haller atalarınızı hakikatlerden uzaklaştırıp fena halleriyle onları huzur içinde olmaktan çıkardığı gibi sakın sizi de ikiliye düşürmesin. Siz her yerde öyle hallerde olanları görürsünüz. Onlar bir idraksizlik içinde olanlardır. Doğrusu iman etmeyen kimseler şeytani hallerini dost edinenlerdir. Sunduğumuz hakikatleri anlayamayanlardır. Şimdi ey Ademoğulları olarak bize seslenmiş olması primitif evrim neticesinde primatlardan sonra ortaya çıkan homo türüne seslenmesiyle alakalıdır. Çünkü bu homo türü medeniyet inşa ettiği gibi fikirsel olarak ve zeka olarak primatlardan ve hayvanlarda ileri geçtiği için ve zekamız geliştikçe ruhsal kanalımız açıldığından ötürü, yani psişe dediğimiz boyut açıldığı için bu psişesiyle, zekasıyla Adem'in çocuklarına, yani homo türüne Kuran sesleniyor. Neden onlara sesleniyor? Çünkü bu tür akıl sahibi, ilim sahibi ve ruh sahibi olmuştur. Ruh soyut bir kavramdan ziyade insan bilinciyle alakalı bir hal veya biçimdir. Şeytani haller atalarınızı hakikatlerden uzaklaştırmıştır diyor. Şeytani haller nedir? <clears throat> Şeytan evrendeki negatif enerji çukurudur. Şeytani hal kişiye bulaştığı anda kişi iblisleşir. İblisleşmiş bir birey kendine cinsi hale gelmiştir. Cinsi hale gelmek nedir? Kişi kendine yabancılaştığı zaman Tanrı bilmez bir halde ya da kendi Tanrı bilmez derken ateist olarak bahsetmiyorum. İnsan evren Tanrı ayniyetinden çıkmış ve iblisleşmiş ve negatif bir çukura düşmüş tabiri caizse ve negatif eylemlere geçmiş kimseler şeytani hallere ermiş, iblis olmuş insanlardır. Dolayısıyla bizlerin ataları hakikatlerden bu şeytani hallere uyarak uzaklaşmıştır. Bu fena halleri onları huzur içinde olmaktan çıkarmıştır. Ayet diyor ki sakın atalarınız gibi sizler de bu hallere düşmeyin, ikiliye düşmeyin diyor. İkiliye düşmek nedir? Tanrı'yı çift görmek. Yani nedir? Putperest olmak. Tanrı yerine materyal olan herhangi bir metayı koymak. Bu bugün para da olabilir. Tanrı'ya tapmak yerine paraya tapınmak misali olarak algılayabilirsiniz. Siz her yerde öyle hallerde olanları görürsünüz. Bugün de öyle hallerde olan insanları görüyoruz. Aşırı derecede şeytani hale gelmiş, öldürmeyi normal sayan, parayı ruhtan, insandan ve yaratılıştan ön plana koyan bireyleri görebiliyoruz. Bugün savaşların çıkma sebebinde de bu hırslar zaten yatıyor. Sadece savaşlar veya toplumsal olaylardan ziyade içinde yaşamış olduğumuz komünde bile aşırı materyalist bireyler olduğu gibi bu materyalist insanlar sözde Tanrı'ya tapıyor gözükse de aslında tapınmış olduğu metalar farklı. Ve biz bu insanları sürekli görüyoruz. Bu insanlar idraksizlik içinde, yani Tanrı, insan, evren ayniyetini idrak edememişler. Tanrı'yı kavrayamamış kimselerdir. Ayet bizden bunu bahsediyor. Doğrusu iman etmeyen kimseler şeytani hallerini dost edinendir. İman etmek sadece Allah'a inanmak, evet ben inanıyorum demek ya da 5 vakit namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek değildir. İman etmek demek gönülde Tanrı'yı hissetmek ve bu gönül birliğiyle birlikte Allah'a sevgili olmak demektir. Allah'ın yarattığına da sevgili olmak demektir. Dolayısıyla Allah'ın yarattığına sevgili olan bir kimse Allah'ın yarattığına şeytani hallerde davranmaz ve şeytani hallere girmez. Ve bu şeytani hallere girenler bu hali kendine dost edindiği için bencilliğini, egoistliğini dost edinerek şeytani halde başka insanlara zarar verir. Ve bu insanlar Allah'ın sunduğu hakikatleri anlamayanlardır ayete göre. Çok açık bir şekilde art niyetli, kötü, bencil, materyalist insanların yanlış yolda olduğunu, şeytani hallerde olduğunu ve genel anlamda Allah'a iman etmenin ne demek olduğunu anlamayan insanlar olduğunu söylüyor. Onları cezalandıracağım, öldüreceğim, yakacağım gibi bir söylemden ziyade onlar içinde olduğu hale üzülen, acı duyan bir tavır var burada. Ve bizleri uyarıyor. Bizden öncekilerin yapmış olduğu hatalara girmeyin, farklılaşın diye uyarıyor. Şimdi Araf Suresi 31. ayete bakalım. Ey Ademoğlu, kendinizdeki ve bütün her yerdeki hakka ait olan sıfatları anlayın. Nedir Ademoğlunun hakka ve kendine ait sıfatları? Allah'ın 99 isim sıfatı vardır, esmalardır. Allah'ın esmaları yaratılış esnasında cemali ve celali olmak üzere adeta bir atomik parça misali evrene yayıldığı için bizlerin her biri Allah'tan gelir, Allah'ın sıfatlarını taşır. Dolayısıyla özben olarak Allah'a aitizdir. Ve bu sıfatları, yani Esma-ül Hüsna'daki cemali ve celali sıfatları anlayın. Bunlar sizde de var diyor. Bende cemali sıfatlar da var, celali sıfatlar da var. Evet, bunu fark edebiliyorum. Dolayısıyla ben de Rahman ve Rahim'im. Nasılım? Benim bir tarafım anaç, duygusal ve dişilken bir tarafım daha eril, daha serttir. Ve bu dengeyi kurduğum anda aslında hem orta yolu bulur hem de bende açığa çıkmış olan Tanrı'ya ait sıfatları daha net görmeme sebep olur ve bu sıfatlar doğrultusunda yolumu çizerim. Şimdi Allah'ta sadece celali isimler yoktur, sadece cemali isimler de yoktur. İkisi beraber vardır. Biz insanlarda da öyle. Sadece celali bir Hormon dengesi diyelim buna. Mesela aşırı yüksek bir testosteron seviyesi olduğunuzda agresifleşip sert tavırlarda bulunabilir. Bu sinirle birlikte farklı farklı insan öldürüp yıkıcı bir hale geçebilirsiniz. Dolayısıyla celali olursunuz. Celali esmalar da bunlarla alakalıdır. Rahmani olmaksa östrojenle açıklanabilir. Kadınlık hormonuyla ilgili. Bu östrojen hormonuna bağlı olmak üzere aşırı duygusallık, kırılganlık vesaire gibi bütün naif duyguları katabiliriz. İnsanda zaten bu sıfatlar mevcut olduğu gibi sıfatların hormonal yansımaları da testosteron ve östrojen olarak bize aslında hem duygusal hem fizyolojik olarak yayılmış. Dolayısıyla biz insanlar Allah'ın cemali ve celali, yani testosteron bazlı hormonlarla östrojen bazlı hormonları dengelediğimizde, ki her zaman yine de cemali ya da celali kişinin kendi ebced hesabına göre esmalarından bir kanadı daha yüksektir. Ne olursa olsun cemali ya da celalidir. Ve o kişinin davranışı da buna göre değişir ama bu dengeyle birlikte bu denge şöyle şaşabilir. Bu şaşma aslında bizim yine tekamülümüzle alakalı. Bizim artan fazla olan esmamızı dengelediğimizde de yine tanrısal hale geleceğiz. Zaten kadın ve erkek ayrımlarında eril ve dişil olarak baktığımızda bunun birleşmesi üzerine kurulu bir tevhid sistemi var. Yani yine hormonlarla örnek verecek olursak testosteron karşı bir östrojenle birleştiğinde bir çift oluyor ve oradan bir doğurganlık çıkıyor. Yani bu ne demek? Cemali ve celali esmaları taşıyan bizim vücudumuz bu iki denge kurulduğunda biz kendimizden bir çocuk doğurabiliriz. Bu çocuk da Tanrı'nın çocuğu, yani Logos, yani insanı kamil yeni bir bireydir. Allah nasıl ki diyor ki Hakk'a ait olan sıfatları ve her yerde Hakk'a ait olan izleri görün. Bu izleri şöyle görelim. Allah'ın 99 ismi var. Bunun tamamlanmışı ismi azam, bilinmeyen isim veya Hü olarak da geçebiliyor. Hu ya da ki bu Hinduizm'de Om çantralarında Om şeklinde anılan isimle bağlantılı. Yahudi mistisizminde kimisi Tetragrammaton gibi diyor. Kimisi Tanrı'nın bilinmeyen ismi YHVH diye olarak söylüyor. Yahve ya da Yahve ismi ya da bilinen ismi, bilinmeyen ismine sadece bir sıfat, bir sembolmüş gibi takıldığı ismi olarak değerlendirilebiliyor. Şimdi burada Allah evreni yaratırken cemali ve celali esmalar katmış. Cemali olanlar nedir? Naif olanlardır. Celali olanlar nedir? Sert olanlardır. Bunu hormonlarla açıkladığımız zaman testosteron hormonu erkeksi ve sert olduğu için celalidir. Cemali olan da anaç ve daha duygusaldır. Özür dilerim. Cemali olan anaç ve duygusaldır. Şimdi Dünya doğaya baktığımızda da bazı eylemler, bazı hayvanlar daha celali, bazı hayvanlar daha cemalidir. Mesela inek süt verir ve otçuldur, cemalidir. Aslan avcıdır, parçalar, etçildir, celalidir. Fakat doğanın dengesine baktığımız zaman celali ve cemali hayvanların bir arada yaşaması doğal dengeyi koruyor. İşte sadece celali hayvanların var olduğu bir doğal dengede yaşam dönmediği için dolayısıyla cemalinin ve celalinin, yani östrojenin ve testosteronun ya da iyinin ve kötünün birleşmesi neticesinde aslında varlık alemi varoluşunu sürdürüyor. Biz insanların içinde de cemali ve celali esmalar olduğu için biz bu esmalarımızı yan yana getirdiğimizde, dengeyi kurduğumuzda sürekli bir doğum halinde olacağız. Buna karşın bizler birer varlık olduğumuz ve aslında Tanrı'nın küçük bir parçası olmamıza rağmen Tanrı'nın kendisi olmadığımız için bizdeki cemali ya da celali esmalar birinden fazladır. Mesela benim cemali esmam daha fazla. Bu cemali esmam daha duygusal yön, edebi tarafımı ortaya çıkardığı gibi celali yöndeki eksiklerimi görebiliyorum ve cemalimi ve celalimi dengeye getirebilirsem kendi içimde bir doğum gerçekleştireceğim. Bu doğumda insan-ı kamil kişisidir. Bunu aynı şekilde karşıt bir östrojen ve karşıt bir testosteron hormonunun, yani iki farklı bireyin, kadının erilin ve dişilin bir araya gelmesi ve evlenmesi neticesinde ortaya çıkan bir evlatla anlamlandırabiliriz. Dolayısıyla Allah evreni yaratırken evrene kendi parçalarını katmıştır ve evrendeki bu kendi parçaları dualizmde denen zıtlığı yarattığı için cemali ve celali bu zıtlıklar birleşince bir bütünlük ortaya çıkar. Doğada gördüğümüz bütün katliamlar, bütün şeytani haller Allah'ın celali isimleriyle alakalıdır. Hani derler ya, şeytanı neden Allah yarattı? Aslında şeytan kavramı celali isimlerle alakalıdır. Şeytan saf kötü değildir. Şeytansı eylemi seçmek, dengeden çıkmak saf kötülüğü doğurur. Dolayısıyla kişi şeytanlaşır. Cemali olan da aşırı melek olan halidir. Buna rağmen cemali boyutumuz fazla çıktığında bile meleksi varlık olarak aslında dualist sistemin içinde bir pürüz yaratırız. Çünkü dualist sistemin içinde yin yang misali, yani Taoizm ya da Daocu düşüncelikteki her şeyden biraz içimizde barındırmak ve bu dengeyi kurmakla alakalı. Bizler sadece safkan avcı misali yaşarsak avın kendisi oluruz. Bizler sadece Doğurgan, anaç ve duygusal yaşarsak da bir başka av tarafından yine yakalanırız. Dolayısıyla insanın doğal dengesi bu ikisinin korunması üzerinedir. Dolayısıyla kötünün içindeki iyiliğin, iyiliğin içindeki kötülüğün ya da bu iki karşıtlı her zaman her şeyin karşıtını kendi içinde barındırmasıyla bir denge kurmasıyla alakalıdır. Yani siyahın içindeki beyazın bu dengeyi kurmasıyla alakalı. Bunu iyi kötü diye ayırmak istemiyorum. Çünkü iyi ve kötü kişiden kişiye bakış açısına değişir. Yani bugünkü Filistin-İsrail savaşına baktığımız zaman ki İsrailliler ve Yahudi kanat İsrail'i haklı bulur. Müslümanlar Filistinlileri haklı bulur. Ortada saf kabul edilen bir iyi kötü kavramı yoktur. Yani biz Müslüman bir coğrafyada yaşadığımız için İsraillilerin yapmış olduğu eylemleri kötü olarak değerlendirebiliriz. Veya mesela hadi geçelim bunu. İnsansı gözle bakalım. Müslümanlık, Türklük, Filistin, İsrail savaşı üzerinden bakmayalım. Küçük çocuklar ölüyor, küçük çocuklar öldürülüyor diye bakalım. Fakat biz böyle küçük çocuklara acısak da bizim haricimizde karşı bir bakış açısı diyecek ki o küçük çocuklar ileride bomba yaratacak, terörist olacak diyecek ve dolayısıyla saf iyinin ve saf kötünün varlığını yine karşıt görüşler belirleyecek. Dolayısıyla saf iyi ve saf kötü yoktur. Bakış açısı vardır ve karşıtlık vardır. Allah da şeytanı böyle yaratmıştır. Bir karşıt olarak yaratmıştır. En cemali ruhun karşısına celali olarak koymuştur. Burada tercihler bizleri iyi ya da karanlık veya aydınlık olarak seçer. Şimdi bu sözlerimi anlatırken İsrail-Filistin savaşını karıştırmışım, işte İsraillileri tutuyorum <laughs> falan gibi komik bir yorum duymak istemem. Çünkü ben de tabii ki de çocukların ölmesine karşıyım. Her ne kadar gelecekte bombacı veya terörist olsalar da dahi, olma ihtimalleri olsa da dahi. Bu belirsizlik ilkesine göre aslında kuantum mekaniğinde Filistin'de ya da Irak'ta veya ne bileyim Doğu'da doğan saf bir çocuğun bir bilim adamı, ilim insanı olması ihtimali ne kadar fazlaysa o çocuğun çevresinin ve bireysel tercihlerinin neticesinde oluşan bir terörist olma ihtimali de o kadar fazladır. Burada toplumsal olarak bir eyleme geçer, toplumsal olarak kolektif anlamda bir bilinç üretir ve tevhid mantalitesine gelirsek o küçük çocuklar evet bombacı ihtimali, terörist olma ihtimali olmasına rağmen kolektif bilinçten oluşmuş olan cemali bakış açısı veya cemali celali dengelenmesi üzerine iyi ve nitelikli, verimli birer insana dönüşebilir.
Şimdi Allah'a teslimiyet içinde olun, ilim ile beslenin ve iyice öğrenin ve taşkınlık yapmayın. Doğrusu o taşkınlık içinde olanlarda sevgi yoktur. Kur'an-ı Kerim'in en büyük, en önemli kaidesi öğrenmek, okumak, ilim içinde olmaktır. Şimdi Kur'an'ı böyle söylemiş olduğu, Kur'an'ın böyle söylemiş olduğu bir metin önümüzde dururken ilimi, okumayı, bilimi ters köşeye atıp sadece yobaz bakış açısıyla kelimeleri düz anlam veya yan anlam olmadan ayırt etmeden, derin manasına girip felsefeyle, bilimle harmanlamadan okuyup da yorumlayan bireylerin bugün Arap şeriatı adı altında İslam'dan bambaşka bir <clears throat> formda din çıkarması da aslında Kur'an-ı Kerim'in en başından karşı çıktığı, ilime, yine ayette söylediği gibi ilime karşı çıkan bir bakış açısıdır. Temeliyle yanlıştır. Kur'an-ı Kerim ilimi, bilimi ön planda tutar. Nasıl Atatürk derse ki bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse beni değil bilimi seçin. Kur'an-ı Kerim Atatürk'ten nesiller önce, yüzyıllar önce, hatta bütün kadim inançlar içinde söyleyebiliriz bunu. İlimi, bilimi ön plana almıştır. İlim ve bilim Kur'an'la ters düşmediği gibi, eğer bugünün bilimi Kur'an'la ters düşüyor gibi gözüküyorsa o Kur'an'ı okuyan ve yorumlayanlarda sorun vardır. Çünkü Kur'an'la bilim ters düşmez, düşemez. Çünkü Kur'an-ı Kerim bilimi savunan, bilimci düşünen bir kitaptır. Evet, şimdilik Araf Suresi 31. ayette anlatımı tamamlayayım. Sonraki videoda 35. ayette anlatmaya devam edeceğim. Herkese sevgiler.